E, zamansız bir açılım olacak. Ne zaman önünüze düşüyorsa o zaman diliminde sizin için geçerli olacak bir açılımdır. E, hemen şimdi bakalım. Yoğun bir enerji hissettim. O yüzden açmak istedim. E, sanki ne zaman birisinin önüne düşerse onu duyması gereken bir şey, bir söz varmış gibi. Bakalım kartlar bize neler söyleyecek. Koç, Aslan, Yay grubu enerjisindeki burçlarımız enerji olarak ne çalıştırıyorlar ve neleri öğrenmeleri gerekiyor? Benden ne duymaları gerekiyor? Bununla alakalı kartlarımızı seçiyoruz yavaş yavaş. İki tane gelmek istedi. Şimdi. Hmm. Uyumlu bir enerji görüyorum. Ama burada uyumsuz olan şey bir şeylerin değiştiği ve ikilemli bir halde olduğunuz. Yani gitgelli bir ilişki yaşıyormuşsunuz gibi hissettim. Yani şöyle, aslında güzel giden bir ilişkiniz var ama siz e, değişmekte olduğunuz bir dönemdesiniz ve de, bu değişimle birlikte ilişkinin sizdeki yerini çok anlayamamış olabilirsiniz. Burada size e, iki konuda ayrı fikirler oluşturan insanlar olabilir. Size destek oluyormuş gibi olan ama sizi düşünceleriyle etkiliyor olan insanlar olabilir. Çünkü ilişkide iyi yanlar da var. E, ama ilişkide e, sorunlu bazı yerler de var ve bu sizin değişmenizden ya da partnerin değişmesinden kaynaklı ortaya çıkan bir durum aslında. E, eğer böyle ayrılık, küsme gibi bir şey yaşadıysanız geçmişe özlem enerjisiyle tekrar bir araya geliyorsunuz. Çünkü burada güzel aslında duygu olan bir ilişkinin olduğunu ama arada değişim, kişilerin kendindeki değişimden dolayı e, bir uzaklaşma enerjisi ama özlemle tekrardan bir araya gelme enerjisi var. Peki başka ne söyler kartlar bize? Ne duyması gerekiyor? Koç, Aslan, Yay, ateş elementiyle çalışan burçların şu anda duyması gereken enerji ne? Benim aracılık etmem gereken, o söylemem gereken sihirli cümle ne? Bir şey var yani gelecek olan, onu bakalım. Hmm. Bir de şey hissettim ben ya, böyle çatırdamalı ilişkiler yaşıyorsunuz. Sürekli kavga ettiğiniz bir ilişki de olabilir. Bu başka bir kişinin de enerjisi olabilir. Ee, hani biz kolektif bir açılım olduğu için şimdi birçok enerji geliyor. Ama e, böyle hafif e, ikilemli kaldığınız, değiştiğiniz için iletişim, diyaloglarda sorun yaşadığınız ilişki bir tarafa, bir de aslında gerçekten kavga eden iki tarafın kendi, iki taraftan birisi de olabilir. İki taraf da aynı anda farklı konularda kendini kapatıyor, kısıtlıyor. İşte vermesi gereken ilgi ve sevgiyi azaltıyor ya da davranışlarını farklı yapıyor olabilir. Ama burada yeniden bir başlangıç görüyorum. Yeni Yeniden oluşacak. Böyle belki bitti ilişkiniz, hiç, hiç umudunuz yok. Duygu vardı. Evet seviyordunuz ama hiç umudunuz yok. Tekrar barışacaksınız. Ee, ama böyle bir öyle bir böyle bir ilişki ise böyle düzelir gibi hissedeceksiniz. Yeni bir şeylere başlayıp yeni böyle bir belki bir ayı çok dolu dolu geçireceksiniz. Ama sonrasında tekrardan o oturtmadığınız şeyler, kafanızda oturtmadığınız olması için aslında sen değişiyorsun, partner değişiyor. Değiştiğiniz halde kendinizde ya da ilişkinizde düzeltmek için çabalamadığınız şeyler önünüze çıkmaya devam edecek. Ben burada birkaç kişiye aynı anda baktığımı düşündüm bakın enerji anlamında. Bir, birileriniz ayrılıyor, tekrar hızlıca barışıyor. Konuları dengeleme olasılıkları yüksek. E, bazılarınız var çok tartışıyor, çok kavga ediyor. İşte güzel alanlarda, güzel yerlerde bulunuyor. Belki eğleniyorsunuz, belki vakit geçirebiliyorsunuz. E, bunlarla konuların üstünü kapatıyor. Sonra konular tekrardan öne çıkıyor. Bir şeyleri halletmeden üstün körü geçiyorsunuz. Ani ve fevri enerjiler de çok fazla hissettim. Bakın güç kartı var burada. Yani sizler e, gücü ele almak diyemeyeceğim size ben. E, var olan gücünüzü doğru kullanmak. Bir şeylerin farkında olarak kullanmanız gerekiyor. Bunu yaparsanız başarıya ulaşacağınızı söylüyor ama bunu yapmazsanız psikolojinizin gerçekten bozulduğu bir e, sürecin ilerlediğini görüyorum. E, çünkü tamam, ilişkileri yaşamak zordur. İlişki dinamikleri her zaman çok farklıdır. Ama bazı şeyler için oturup anlaşmak için iki kişi de niyetli olduğunda çözülebilir. Burada başka bir kişi, yani sizin, sizin niyetiniz okey, çok iyi. Karşı tarafın niyeti kötüyse karşı tarafa net bir şekilde bak bu, bu konulara dikkat edeceksin. Seçenek verin arkadaşlar onlara. Göremiyor olabilirler yani. Aynı zamanda kutlama görüyorum. Bunu yaparsanız başarılı olacağınızı ve bu konuda kendinizi daha iyi hissedeceğinizi görüyorum. Ya açılımlar çok garip şu anda. <laughs> Neden böyle hissettim? Yani kötü anlamda demiyorum. Sadece söylemem gereken o kadar çok şey var ki hepsini sığdırıyorum gibi. Tamam, başka ne söylemek istiyorsun? Merak ettim. Başka ne duymaları gerek benden? Ben aracıyım. Enerjiyi bana gönder ve ben ileteyim. Bekliyorum. Hissettiğim kadar çekeceğim. Aça aça gideceğim. Hmm. Aça aça gidiyorum. Evet. Şimdi burada şöyle bir şey söyleyeceğim. Bir mahkeme, yani bir böyle hesap görülme durumu var. Bunu yapacaksınız ve bunu yaptıktan sonra gerçekten size çok iyi geldiğini fark edeceksiniz.
Karşınızdaki kişi de durumu çok iyi anlayacak bence. Bu karşılıklı bir tartışmaya ya da bir şey çözmek için masaya yatırmaya çok ihtiyacınız var. Ve bunun için bu arada bazılarınızın karşı taraf, yani şu an dinleyen kişi haricinde karşıdan bir adım gelecek ve bu görüşmeyi yaptıktan sonra bir şeyler çok güzel bir şekilde değişecek. Çok hızlı bir şekilde adımlar atılıp ilerlenecek. Bazılarınızda evlilik hissettim bu arada. Yani evlilik teklifi olabilir böyle. Ama o tartışma yapıldıktan sonra, yani birbirinizi anladığınızı düşüneceğiniz o tartışma yapıldıktan sonra, burada adalet kartı da haksızlığa uğramış bir tarafsanız, çok yıpranmış bir tarafsanız size hakkınızın elinize verileceğini ve dengede bir iletişim ya da ilişkiyi sürdüreceğinizi görüyorum. Aynı zamanda e, eğer hali hazırda çok kısa bir atışma yaşadıysanız zaten bununla alakalı da bir başarı görüyorum. Yani böyle başlık başlık değerlendirin. Büyük bir kavga, tamam, okey. Sonrasında yine normal. Küçük bir kavga, yine sonrasında okey. Çünkü bu kriz dönüşümü etkili etmek için geliyormuş aslında. Sizin dönüşmeniz gereken bir konu varmış ve bunun için geliyormuş. Böyle. Umarım açılımı beğen-, beğenmişsinizdir. Ee, kanalımı takip ederseniz çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın.